Benim ismim Yunus Emre Ayar. Emel Ayar üzeri, şirketiniz üzerinden bu e, TOKİ köy evlerinin kapı ve pencerelerini ben yaptım. E, tezgahlarını ben yaptım. E, denizliklerini ben yaptım. İç oda kapılarını ben yaptım. Ve bu aldığımız, e, yaptığımız işlerden dolayı paralarımızı alamıyoruz. Ve alamadığımız gibi tuttuk, çekler yazdık, çeklerimizi kendimiz ödüyoruz. Çeklerimizi öderken de para alamadığımız için e, ne yaptık? Evimizi sattık. Arabalarımızı sattık. Yani e, kusura bakmasınlar. Ben hanımın altınlarına kadar sattım ve hepsine kendine tek tek attım. Dedim ki bak ben bu kadar zordayım, bu kadar dardayım. Gelin bu işi çözelim dedim. Ve bunlar dedi ki fatura kesin. Faturalarını kestim. Faturayı içeriye almıyorlar. Ve burada biz mağduruz. Yaptığımız bütün kapı ve pencereleri alalım diyoruz. Malımızı verin diyoruz. Vermiyorlar. Ana şantiye ile beraber bir olmuşlar sanki. Bizi oyun oyun oynatıyorlar. Biz buradan çevre ve şehirciliğe gidiyoruz. Muharrem Ateş bile ilgilenmiyor. Biz sesimizi daha kime duyuracağız? Yani başka duyuracak yerimiz yok. Artık yeter. Yaptığımız işlerin hepsini teker teker gerekirse kırk sekiz saat mühlet veriyoruz. Gerekirse hepsini sökeceğim. Benim içim yanmış. Ben evime ekmek götüremiyorum artık ya. Benim psikolojim bozulmuş. Her şeyi satmışım ya. Benim toplamda yani yedi sekiz milyon alacağım var. Bizimle hesap görmüyorlar ki. Ana şantiyeye gidiyoruz. Hesap gördürün. Bizden hesap gördürmeden ne protokolün parasını veriyorlar. Kendilerine fatura kestik, ne faturanın parasını veriyorlar. E kardeşim biz bu kadar yeri yapmışız. Yani bunları gerideki ben mesela çelik kapıcımı ödeyememişim. Dolapçımı ödeyememişim. Geride kalan bunlar gücümün yettiği kadar da bugüne kadar çeklerimi ödedim. Ama bu saatten sonra ben tıkandım. Yani biz kime sesimizi duyuralım? Çevre ve şehirciliğe gidiyoruz. Hiç oralı bile değil. Yani bu durumun yani gerekirse Murat Kurum'un, gerekirse Cumhurbaşkanımızın bir el atmasını ve bizim mağduriyetlerimizin giderilmesini rica ediyorum.
Benim adım Ramazan Demiroğlu. Ee, ben Gö- Kahramanmaraş Göksun Kanlıkavak Aslandere mevkiinde şu anda bulunduğumuz konumda burada e, elektrik, andazit, parke, seramik işlerini ben yaptım.
Şeyim ne olacak?
Ve buradan e, toplamda sekiz buçuk milyona yakın bir alacağım vardı. Bununla alakalı e, taşeron firma ödeyemeyeceğini söyledi. Ve ben bunu ana firmayla protokol yaptık. Protokollerde e, sıralı çekler e, ödeme şeklinde olacağını söylemişti. Bunu söyleyen e, Millennium İnşaat, MEFA bize yardımcı olacağını ve bu işin e, sizin dert etmeniz, e, dert etmeyin, sıkıntı yok, paranız bizde. Biz bu paraları her türlü ödeteceğiz size, sıkıntı yok. Evrakları alıyorlar, önümüze getiriyorlar, fotoğrafını çektiriyorlar. Bunu yapıyorlar ve bunun üzerine bize diyorlar ki bak çeklerim bende, işi yap, teslim et, paranı ben vereceğim diyor. Gittiğimiz zaman da diyor ki arkadaşlarla yeniden bir anlaşma yapmanız lazım, sözleşme yapmanız lazım. Biz bu şekilde teslim edemiyoruz, arkadaşlar vermeyin diyorlar. Sürekli önümüze e, böyle usta çırak ilişkisi gibi ve ne bileyim işte Ortak böyle bir organize suç gibi sanarsınız, o ona suç atıyor, öbürü ona suç atıyor. Ana firma taşerona, taşeron ana firmaya suç atarak bizi oyalamaya devam ediyorlar. Ve paramızı vermiyorlar. Bu şekilde de bizi mağdur ediyorlar. kırk sekiz saat içerisinde eğer paramız gelmezse biz yaptığım, ben elektrik işleri için yaptığım bütün şeyleri, andazit için yaptığım bütün şeyleri, parke için yaptığım bütün şeyleri sökeceğim. Söylüyorum. Bunun için de devlet yetkililerinden, çevre şehircilikten il müdürü, müdür yardımcısı ya da e, direkt başkanımız Murat Kurum ya da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çözecekse onlardan biri gelsin. Çözmeyecekse buraya asker, jandarma veya kolluk kuvvetlerinden hiçbirini göndermesin buraya. Biz emeğimizin, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Kimseden fazla bir kuruş para istemiyoruz. Bizim istediğimiz sadece yaptığımız işin, emeğimizin karşılığı.
Gelsinler hesaplaşalım.
Gelsinler, hesaplaşalım, paramızı ödesinler. Herkes mutlu mesut. Depremzedelere yaptığımız evler ve e, emek emek işlediğimiz işçilikler bozulmaz. Bir de ben ev yaptım. Dört ayrı bölgede ev yaptım ben. Apıklar Mahallesi, Esenköy Mahallesi, Aslandere Mahallesi, ondan sonra Kömürköy Mahallesi.
Protokol.
Biz bunları e, yaptık. Zaten ilk kazığı değil bana. Daha önceden başka bir e, yaptığımız projede orada bana zaten kazık atmışlardı ana firma. Protokoldeki çeklerim bunlar. Bu çekleri bana vereceklerini siz senin arkan şey ne senin arkanda koskoca Milenyum İnşaat, Mefe İnşaat var. İşini yap dediler bana. Çekler bizde, hiç sıkıntı etme. İşi teslim et yeter. Sen sadece işine bak dediler. Ben de sadece işime baktım. Bugüne kadar sözde çekleri bana vereceklerdi. Şu anda da iş teslim oldu. İnsanlara teslim edildi. Önüme şey atıyorlar. Neymiş, taşeronla yeniden ben anlaşacakmışım. Fazla para almışım. Bilmem bir şey olmuş. Böyle mevzular yapıp benim hakkım olan parayı gasp ediyorlar. Protokolünde ee, şey ee, ana firma taşeron firmaya imzalattı ve şu an ana firmanın elinde. Bana verebilecekleri durumda yani. Kimseye engel durumda değiller yani. Ana firma vermiyor. Neden? Taşeronla yeniden anlaşma yapacakmışım. İşi yaparken böyle bir şey yok. İş teslim oluyor. Kimse burada kalmıyor. Köylüye teslim ediyorlar. Herkes günlük güneşlik rahat ettiğinde biz sıkıntıya düşüyoruz. Yine emekçi, işçi, bu işi yapanlar sıkıntıya giriyor. Orada koltuğunda oturan hiçbir insan rahatsız olmuyor. Biz rahatsız oluyoruz burada.
Burada zincirleme mağduriyet oluşturulmuş.
Evet, zincirleme mağduriyet var.
Bu süreç içerisinde hiçbir devlet kurulundan veyahut da yetkilisinden sizlere bir şey gelmedi mi?
Söyledik.
Bir dert dinleyen olmadı mı?
İl müdür yar il müdürünün yanına gittik. Çevre Şehircilik İl Müdürünün yanına gittik.
Ahmet Şahin.
Ahmet Şahin'in. Ee, siz icraya verin, icra yoluyla alın. Ya biz icra yoluyla almayı biz de biliyoruz. Devletimizin mahkemeleri iki yıl, üç yıl sürdüğü için bize o mağduriyetler giderilmiyor. Benim bugün ödemem gereken arkadaşlar var. Malzeme aldığım yerler var. Burası için harcadığım, borç aldığım altınlar var. Borç aldığım kredi kartları var.
Benim bu insanları daha fazla mağdur etmemek için şu anda sesimi bu şekilde durmaya çalışıyorum. Yani başka yapacağım, yapabileceğim hiçbir şey yok. Eğer de vermiyorlarsa dediğim gibi yaptığımız işi ben tek tek sökeceğim. Bu kadar.
Sizce sebebi ne olabilir bu ödemelerin yapılmamasının? Alt taşeron firma, iyi polis kötü polis mi oynanıyor?
Danışıklı dövüş diyorum ben. Evet, iyi kötü polis. Yani bana işi teslim ettiriyorlar. İyi, iyi, iyi polis ve kötü polis olarak taşeron firma iş yapmıyor, siz yapın, biz size paranızı ödeyeceğiz diyorlar. Sonra taşeron firmayı aradan çıkarmış gibi oluyorlar. Biz işleri yapıyoruz. Sonrasında da diyorlar ki taşeron firmadan sen çok para almışsın. Biz sana ödeme yapamayız diyorlar. Sen para vermedin. Fazladan para verecek. Protokol yapılmış. Ama tutup önümüze sürekli iyi polis, kötü polis. Onlar öyle dediler. Biz ondan dolayı böyle yapamıyoruz. Senin çekini veremiyoruz. Sürekli önüme engel koyuyorlar.
Ben Mehmet Göz, Kahramanmaraş'ta e, mermer ve e, seramik üzerine işletmem var. E, bu gördüğünüz bölgede e, iki yüze yakın köy evi yapmış bulunmaktayım. E, köy evi yapan ana firma Millennium A H S firması, e, yüklenici firması ise e, Öz Toprak İnşaat, e, o, Osak Mühendislik.
Yüksek ses. Ve OSAK.
İlk başta Öz, Öz Toprak İnşaat olarak girdiler. Sonra Osak Mühendislik olarak çıktılar ve sürekli firma değiştiriyorlar. Firma değiştirmelerinin sebebi ise e, yani ortadan kaybolmak. Ben bir buçuk yıldır e, bir buçuk yıldır bir buçuk milyon T L alacağım var ve bekliyorum. Ben yeni evlenmiş durumdayım ve çok zorluk çekiyorum. Buradan bütün devlet yetkililerine sesimi duyurmak istiyorum. Cumhurbaşkanımıza, Murat Kurum'a bize yardımcı olmaları lazım. Çünkü biz burada kötülük yapmadık. Devletimizin atlattığı bu depremde devletimize yardımcı olmak için bu işleri yaptık. Hepimizin buradaki herkes taşeron firma, herkes e, bilek gücüyle kazanç sağlıyor. Ve e, bu A H S firmasından ve e, Osak Mühendislik'ten yüklenici olan, e, alt taşeron firma olan Osak Mühendislik ve e, Öz Toprak İnşaat bir buçuk yıldır telefonlarımıza bakmıyor. E, hatta alacaklarımıza dair e, kanıt olarak da WhatsApp konuşmalarımız var. E, ve bu adamlara hiç ulaşamıyoruz bir buçuk yıldır. Biz herkes, buradaki herkes çok, e, çok perişan durumda. <clears throat> Devletimizin bize yardımcı olmasını istiyoruz. Biz kırk sekiz saat veriyoruz. kırk sekiz saat sonra paramız, e, paramızı alamazsak yaptığımız işleri, biz kimse burada yaptığı işi sökmek istemez. Çünkü burada bir emek var. Ortada bir emek var. Herkes burada alın teriyle bir işler yaptı. Kimse yapmak istediği işi sökmez. Sökmek de istemez. Bizim isteğimiz buradaki herkes perişan zaten. İstediğimiz sadece şu: bizim paralarımızın ödenmesi. Yani biz zaten mahcu-, e, çok mağdur durumdayız şu anda. Bir buçuk yıl öncesini alacağım, alacaklarımız var. Elemanlarımıza veremediğimiz paralar var. Biz bu durumda sahtekar durumuna düştük. Bizim iş hayatımızı e, engelliyorlar. Önüne e, Taş koyuyorlar. Ben yirmi üç yaşındayım. Ee, Türkiye'de bir, bir girişimci olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama böyle firmalar yüzünden bizim iş hayatına karşı hevesimiz kırılıyor. Biz buradan devletten destek bekliyoruz. Devlet her zaman olduğu gibi arkamızda, bu konuda da arkamızda olmasını talep ediyoruz.